İsrail biliyorsunuz sadece Gazze'ye, sadece Batı Şeria'ya, Filistin'e değil, Lübnan'a da saldırıyor, Yemen'e de saldırıyor, Suriye'ye de saldırıyor, İran'a da saldırıyor ve Suriye'de de durumu düzeltmeye çalışan şu andaki Şara yönetimi bir yandan da hala karışıklıklarla mücadele etmeye çalışılıyor. Ateşkes Suriye içindeki gruplar içerisinde sağlanmaya çalışılırken hafta sonunda yine saldırılar hem kuzeyden hem de güneyden Suriye ordusuna yapıldı. Kuzeyde YPG, PKK'nın Suriye uzantısı Suriye ordusuna saldırdı. Güneyde ise Dürziler.
Suriye'nin kuzeyinde ve güneyinde çıkan çatışmalarla ülkede gerilim yeniden yükseldi. Terör örgütü PKK/YPG'ye bağlı silahlı gruplar Münbiç şehrinin kırsalında Suriye ordusuna ait bir karakola roket saldırısı düzenledi. Söz konusu saldırıda 4 asker ve 3 sivil yaralandı. Terör örgütü ise Suriye hükümeti saflarında faaliyet gösteren grupların sivillerin yaşadığı bölgeleri ondan fazla top mermisiyle hedef aldığını iddia etti. Örgüt bu saldırılara karşılık verildiğini öne sürdü. Ülkenin güneyindeki Süveyda şehrinde de emniyet mensuplarıyla Dürzi silahlı gruplar arasında gerilim yaşandı. Dürzi gruplar Suriye güvenlik güçlerine ait bir noktaya saldırı gerçekleştirdi. Güvenlik kaynaklarının aktardığı bilgiye göre ise saldırıda Suriye güvenlik güçlerinden en az bir kişi yaşamını yitirdi, 5 kişi de yaralandı.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Şam yönetiminden yapılan açıklamada Süveyda'da halkın korunması, yardım ve iaşe konvoylarının emniyet altına alınması için çalışmaların sürdüğü belirtildi. Açıklamada bunun milli görev olduğunun altı çizildi.
But we're not there to enforce it. We're there to usher it.
ABD'nin Suriye özel temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack da Suriye'de yaşanan son gelişmeleri değerlendirdi. Barrack, rahatsız edici şiddet olayları patlak verdi. Diplomasi şiddeti durdurmanın ve barışçıl ve kalıcı bir çözüm inşa etmenin en iyi yoludur dedi.